Evet arkadaşlar, kanalıma ve videoma hoş geldiniz. Bugün size YKS öğrencilerine özel video çekmiştim bir hafta önce filan. O videoda da ders için kaynak ve YouTube kanalları önereceğim demiştim bir dahaki videoda. Şu an onu yapacağım sizlere. İlk önce kanallardan başlarsak matematikte Rehber Matematik, ben hepsine bakamadım, bazılarına bakabildim arkadaşlar. Bakabildiklerimde güzel anlatıyordu yani, hepsini öneririm. Matematikte Rehber Matematik, İlyas Hoca, Anadolu Hoca ile matematik var. Bunların hepsi güzel. Tavsiye ederim yani. Yine hepsini tavsiye ederim yani. Türkçe'de Rüştü Hoca, Gizem Ural, Kadir Gümüş var önerebileceğim. Arkadaşlar ben unutmamak için kağıda baktım. Ara ara oraya bakıyorum. Kusura bakmayın. Sürekli aşağı baktığım için. Fizikten VIP fizik var bu. Çok iyi anlatıyor. Hem hazırladığı notlarla hem elinize PDF olarak veriyor size. Siz çıkarttırıp oradan takip edebiliyorsunuz. Ben de takip ediyorum VIP fiziği. Sonra Umut Öncü var. Sonra farklı ders. Fizikle Barış var. Kimyada Hocalara Geldik var. Hocalara Geldik kanalın diğerlerini ben güzel buluyorum. Ara ara takip ediyorum. Yani diğer kanallar için öneririm. Yani diğer dersler için. Siz de bakabilirsiniz yani. Güzel bulmazsınız, takip etmezsiniz yani. Sonra kimyada Kimya Adası var. Bu da güzel. Buna da bakıyorum. Yine VIP fizikteki gibi size PDF olarak notlar veriyor. Çıkarttırıp elinizde olur yani notlar. Yazmanıza da gerek falan kalmaz. Biyoloji, senin biyoloji. Fundamentals, bunu yanlış söylemiş olabilirim arkadaşlar. Fundamentals. Bir de Selin Hoca var.
Bunların hepsi güzel. Ben bir hepsine baktım. Tarihte Hamza Tatar var. Ramazan Hoca var. Bir de Cavit Arıç var. Ben tarih bazında bunlara pek bakamadım. Coğrafyaya da bakarsak Yavuz Tuna, Engin Hoca bir de Bayram Meral var. Bunlara baktım. Bunlar da güzel yani. Güzel anlatıyorlar. Kaynak önerisine gelirsek ben kullandıklarımı söyleyeceğim. Hem konu anlatımında hem de soru bazında çok iyiler. Yani tavsiye ederim yani. İlk vereceğim yayın Ace yayınları. Bu hem anlatım olarak hem de soru bankası olarak çok iyi şey var, kitapları var. Ace yayınlarının DAF var şey olarak. Ben bunun TYT'si var mı bilmiyorum ama ben 9, 10, 11, 12, hatta 12 var mı bilmiyorum ama güzel yani TYT'si var mı bilmiyorum ama güzel yayın. Bir de Kafa Dengi yayınları var. Ben bunun matematiğini kullanıyorum hem güzel soruları var yani. Bir de Çap verebilirim. Çap yayınları. Bunların soruları da güzel. Konu anlatımı da. KR Akademi var. Ben buna bakamadım. Ay, bende yok. Kullananlar tavsiye ediyor. Ben de listeme ekleyeyim dedim. Bak bunların konu anlatımı da var. Poster şeklinde şeyleri anlatımı. KR QR okutarak dinleyebiliyorsunuz. Hem YouTube'da da videoları var. Güzel yani. Verebileceğim şeyler bu kadardı. Çok iyi yerler istiyorsanız kendinizi zorlayın bence. Zorlayın. İlk videoda dediğim gibi kendinize bir gün ayırın işte. Öyle hem daha verim alırsınız, daha güzel olur yani. Söyleyeceklerim bu kadar. Bildiğiniz gibi ben Warband çekiyorum. Onlara da bir ara verdim şu zamanda. Ve ders çalışıyorum. En kısa zamanda o videolar devam edeceğim o seriye, Warband serisine. Görüşmek üzere. Bay bay.